Efendim merhabalar. Huy edinmişim herhalde değil mi efendim? Merhabalar diyorum. Yağmurlu havada, ondan sonra karlı havada, yaz ayında merhabalar diyorum. Ne diyeyim efendim? Tabii ki buna herhalde bir resim uyguladım. YouTube kanalıma da attım. Ama çok seviyorum. Bundan dolayı efendim ne yapayım? Tekrar bunu sizler için öncelikle benim için okuyacağım. Benim için. Dünya öyle. Dünya bencillik olduğu süre içerisinde ben de bencilim. Yani o yüzden kendim için okuyacağım. Neyi mi? Şarkıyı, türküyü. Yani. Kimse beni dinlesin diye okumuyorum ki. Okudum, yeter. Sizin için. Aynı türküyü, şarkıyı. Aa! Ah, ah, ah. Heh. Hadi bakalım, başla. Aman aman. Ah, yandım gurbet ellerde.
Başa kalkan değil, merhametiyle hep içip de üstüme gelen dert bir değil, hangisiyle uğraşayım? Dersizler içine ben de karıştım. Hatırımı soran yok, halim perişan. Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun. Hatırımı soran yok, halim yerinde. Çektiğim çileler bitecek. Gitmiyor başımdan yokluk belası. Ömrümce sürmedim varlık sefası. Çekerim çekerim bitmez cefası. Dünya talan olmuş, yalan olmuş kötülerin dünyası. Gitmiyor başımdan yokluk belası. Ömrümce sürmedim varlık sefası. Çekerim çekerim bitmez cefası. Dünya olmuş ah kahpelerin dünyası. Nankörlerin.
Ta pezevenkten ile tanıştım. Yedi bitirdi, arabamı aldı. Yavşak ile birden tanıştım. Genç kızdım, bakireliğimi aldı gitti. Baktım hem arkadaşımla beni sürekli aldattı. Beni sürekli aldattı. Pavyona sattı beni. Ki ondan sonra kerhaneye düşürdü beni. Dümbüklük yaptı, paramı hep yedi benim. Şimdi ben rahatım, o yalnız kaldı. Şimdi ben rahatım, o piç kaldı. Piç kaldı, piç, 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 piç. Piç kaldı.